Semih, neler yaşanıyor orada, seni dinleyelim son notlar için.
Aslı Noyan, yangın hemen yüksek hızlı tren binasının yanındaki inşaat halindeki binada çıktı ve ilk müdahale hızlı bir şekilde yapıldı. Şu an itibariyle kameraman arkadaşım Mehmet Yılmaz gösteriyor. Binanın arka cephesinde yangın çıktı ve çıkış nedeni bir kaynak işlemi sırasında çıkan kıvılcımın dış cephe malzemesine, izolasyon malzemesine sıçraması ve yanması. Tabii ki izolasyon malzemeleri çabuk yanabilen bir malzeme olduğu için tutuştu ve binanın cephesinde yangın çıktı. Tabii ilk çıkan duman, siyah dumanlar korkutmuş oldu. Çünkü malzeme yapısı itibariyle Malzeme yapısı itibariyle çok fazla duman çıkmıştı. Bu korkutmuştu ama ilk müdahale hemen itfaiye ekipleri tarafından hızlı bir şekilde yapıldı ve söndürüldü. Şu saat itibariyle de şu dakika itibariyle de soğutma çalışmaları devam ediyor. Korkutulacak bir şey olmadığını söyleyebiliriz. Bina zaten inşaat halinde kullanılan bir bina değildi. İçerisinde personel yoktu. Sadece inşaat işçileri çalışmalarını yürütüyordu. O çalışmalar sırasında da herhangi bir can kaybı veya bir yaralama olayı da olmadı. Bunu söylemiş olalım. Şu saat itibariyle dediğimiz gibi herhangi bir can kaybı veya bir yaralanma yok ve bina itibariyle de artık söndürülmüş durumda. Soğutma çalışmaları itfaiye ekipleri tarafından yapılıyor.